Merhaba arkadaşlar. Şimdi size iPhone'da ekran kaydı almayı göstereyim. Şimdi ekranınızın en üstünden aşağı doğru hızlıca bir çekiyorsunuz ve böyle bir ekran gelmesi gerekiyor. Burada en altta gördüğünüz gibi 4 tane küçük simge var. En alttan sağdan ikinci olan, yani yuvarlak olan simge var ya, o ekran kaydı alan simge. Ama o sizde şu an çıkmıyorsa onu oraya nasıl yerleştireceksiniz? Hiç merak etmeyin. Hemen onu da gösteriyorum. Ekran kaydını kısa yola atmak için ayarlara giriyorsunuz. Genelin altında denetim merkezi var. Onu tıklıyorsunuz. Denetim merkezinde özelleştiri tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi altta solda artılı olan simgeler var. O artılardan birine bastığınızda herhangi bir simgeyi yukarıdaki dahil et kısmına atıyor. Ve otomatikman artık siz kısa yolunuzda o dahil ettiğiniz yerdekileri ekranınızda görebiliyorsunuz kısa yol olarak. Altta sizin artı bölümünde ekran kaydı vardır. O ekran kaydını artıya tıkladığınızda yukarıya artık atar. Onu bu şekilde kullanabilirsiniz. Fark ettiyseniz burada ekran kaydı özelliğini kullanarak yaptım. Merak etmeyin, videonun sonunda siz de yapacaksınız. Yuvarlak simgeye dokunuyoruz ve 3, 2, 1 diye sayarak ekran kaydını başlatıyor. Gördüğünüz gibi ekranda ne yapıyorsam, hangi dosyaya giriyorsam hepsini kaydediyor. Bunu kapatmak içinse tekrar aynı yolu izliyoruz. Yukarıdan aşağı çekiyoruz. Simgeye dokunuyoruz, yuvarlak olan simgeye ve tekrar 3, 2, 1 diye sayarak kapatıyor. Videoyu sonlandırıyor. Kayıt biter bitmez telefonunuzun üst köşesinde böyle bir not gelecek. Bu artık başarılı olduğunu gösteriyor. Bir dipnot vermek istiyorum. Eğer siz o ilk başta ekran kaydı tuşuna basıp çekmezseniz, basılı tutarsanız da şöyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Burada videoyu nereye kaydetmek istediğinizde seçebiliyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur bu video. Herkese kolay gelsin. Zahmet olmazsa beğenirseniz de sevinirim.